Aha bak burada da yazıyor. Demek ki doğru yere gelmiş ama.
He he, vallahi doğru yere gelmişsin. Ya biz de tam senin gibi bir tip arıyorduk ha. Sende de tam patron tipi var. Maşallah atılgan bir insana benziyorsun.
Eyvallah. Ben zaten patron olmak için doğmuşum.
He, aynen öyle. Ya tıpkı patron gibisin. Ya vallahi sana kanım ısındı, ben seni bir öpeceğim, gel hele. Oh, de hadi gel koltuğa otur. Otur otur otur. Artık bu dükkan senindir. Artık patron sensin, tamam mı?
Tamam, sağ olasın.
Patron. Ya insan kendi iş yerini başkasına verir mi hiç ya?
Ulan sus, sus beni iyi dinle. Bak, kanlıların benim izimi bulmuş. Bu dükkanın patronu olduğumu da bilirlermiş. Ona göre dikkatli ol.
Ee?
Ulan e'sini az sonra görürsün, sus.
Ulan! Ulan! Buranın patronu kimdir?
Vallahi budur.
Ha benim.
Ulan bana bakın. Hiçbir şey görmediniz, duymadınız, bilmiyorsunuz. Tamam mı?
Tamam.
Hıt!
Ya tebrik ediyorum patron. Helal olsun. Çok akıllı adam sana. Ne güzel kurtuldun kanlından öyle ya.
Heh. La kaldırın şu pislik herifi. Etrafı kirleti.
Patron duvardaki yazıyı da söken mi?
Ula yok, sakın sökmeyin ha.
Niye ki kurtuldun kanlından patron?
Ula oğlum birazdan vergi müfettişleri gelecek. Sakın sökmeyeseniz ha.
Ve?
Efendim böyle hırsıza can kurban.
Ya İsmail abi sen ne diyorsun ya?
Ben demiyorum. Fikra değil. Hem siz, ben sizin işinize karışmıyorum. Siz de benim işime karışmayın. <laughs>
Salak herif! Işıkları niye açtın, biz hırsızık?
Ulan bu karanlığa nereden bulacağız alacaklarımızı?
Ulan salak herif! Tamam neyse. Şimdi millet şüphelenmez, açık kalsın, yürü.
Tamam. Vurma da ya. Ula İdris.
Ha.
Doğru eve geldik değil mi?
Tabii canım, ben çok büyük bir istihbarat aldım. Burası var ya Safranbolu'nun en zengin adamı Sadık Buk'un evidir. Ne var ne yok soyacak.
Nereden biliyorsun bu ev o adama ait? Kapı zillen mi var?
Ula bak. Ah, bak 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 bak. Bak adamın resmi var orada bak.
Ha, hiç görmedim ama oğa benziyor.
Nasıl? Ya tabii ki o adamdır. Ya etrafa eşya bak. Salak herif! Niye ses yapıyorsun?
Pardon.
Zaten pardon çıkalı senin gibi eşeklerin sayısı arttı.
Ya ikide bir salaklığımı ön plana çıkarmasan olmaz mı?
Ya Dursun sana hatırlatırım da anla salak olduğunu.
Ee, vazo kirildi.
Yapıştır onu.
Uhu yok ki bu.
Ya salak mısın? Niye yapıştırıyorsun vazoyu? Git koy onu yerine.
Belki ha buraya vardı. Bir, bir, bir bakayım hadi.
Ya git bırak onu yerine.
Belki ha buraya yapıştırır.
Ya, ya bırak onu oraya.
Vardı o uhu. Tamam bıraktım ya.
Ya bak Dursun. Bırak bu salaklığı bak. Biz hırsızık, tamam mı?
Biz hırsızık.
He hırsızık.
Evet.
He.
Biz kötüyük.
Kötüyük.
Burayı soymaya geldik.
Soyacağız, tamam mı?
Ne var ne yok alıp gidecek.
Ha anladın.
Tüpü de alayım mıyız?
Tup gözüne girsin. Ya tupu ne edecek?
Ya eve gittik mi de, çay demleme tüp yok da.
Ya salak herif. Bak Dursun. Etme böyle bak. Ha buradan eşyaları alalım gidelim. Ya bir güzel keyif yapalım. Hadi gözünü seveyim, tamam mı?
Tamam bana güvenebilirsin.
Tamam. Tamam hadi.
<laughs> Hadi.
En değerli eşyalara bakalım. Hadi bakayım.
İdris.
Ha.
Senin aradığın hava benziyor mi?
İşte bu. Ha bunu çalacak.
Bu ne çaldın?
İşte bu. Bu servet taşı. <laughs> Tamam, tamam.
Bu olduğuna emin misin?
Tabii canım.
Bu niye bu kadar değerli?
Ya bu var ya, eski zamanların birinde Hamdi Paşa, Koca Mehmet Paşa annesine bunu yaptırdı.
Tabii duymuştum o zaten.
Çok büyük bir zat. Zaten belli heybetinden.
<laughs> Bakır mıydı?
Ya sus, ha bunu al bakayım, çırmadan al. Al, al onu. İşte, al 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 al.
Ağırdı ya.
Al al, amanı, amanı. Al al, çırma ne ama.
Yok yok yok. Sen havayla gel. Al al bunu.
Hadi. Aman ha, düşür kirasını.
Yok yok yok.
Hadi.
Sen, sen gel ben gel. Gel iyi.
Ulan sen ne diyorsun Dursun?
E, kartımızı bıraktım İdris. E, ev sahibinin evi kime soyduğunu bilmesi hakkıdır tabii.
Ya sana helal olsun. Ben hiç düşünemedim bunu. Salak herif. Ya biz hırsızlık, niye kartını bırakıyorsun? Bir de telefonu yaz istersen oraya.
Aa İdris. O benim aklıma hiç gelmemiş idi. Yazayım. <laughs> Bakayım.
Ya salak herif. Ulan niye cep telefonu yazacaksın ha?
Doğru İdris. Çok haklısın. Kusura bakma ben düşünemedim. Yani şarjımız olmaz, şebeke çekmez. Ben en iyisi ev telefonlarını yazayım.
Nasıl?
Kaç idi sıfır?
Bu ne Allah Sulhattin?
Sorma kardeş, bu yaştan sonra baba dayağı yedik.
Baban dayak mı attı?
He kardeş.
Niye oğlum?
Ya bilirsen de Turan, benim babam imam.
He imam.
Sordu ki bana İslam'ın şartı kaçtır? Ben de kırk dedim. Elə deyince de bana bastı tokadı. Elə mi vurur?
Ne etmişsen oğlum? Hemen git de ki İslam'ın şartı beş.
Olmaz kardeş.
Niye oğlum?
Kırka razı olmayan beşe iner mi?
He ula.
Efendim işte taksitle arabaya sahip olma konusunda Fıkralarla Türkiye'nin bakış açısı.
Bence bu fıkraya peşin peşin gülebiliriz.
He, izleyin.
Selamun aleyküm Temel abi.
Aleykümselam. Ulan İdris, bugün çok neşelisin ya.
He bugün acayip neşeliyim. Moralim böyle yerinde.
İyi, Allah artırsın. Ulan o elindeki nedir?
Dikiz aynası.
Dikiz aynası.
Ula yanlış anlama ha, kimseyi dikizlemiyorum.
Yok.
<laughs>
Ulan senin işin belli olmaz ya. Yoksa kızları mı dikizleyeceksin bunlar ha?
Yok ula öyle şey olur mu canım? Ya biliyorsun benim arabam yok. Bir hesap yaptım. Normalde iki bin otuz senesinde araba alıyorum. Ee, aldığım paraya göre tabii. Ben de başladım araba parçalarını çalma, onları birleştirip kendime bir araba edeceğim. Mesela bugün dikiz aynası çaldım, yarın direksiyon çalacağım.
Ulan bu benim kafama yattı. Ya hem de çok güzel bir fikir. Bak şimdi ne diyeceğim. Ya diyorum ki bu araba parçalarını ikimiz birlikte çalsak da daha kısa zamanda araba sahibi olsak daha iyi olmaz mı?
Yok yok, yok canım bu işten olmaz, yok.
Niye ki?
Yok yok bu işten olmaz.
Ya niye olmaz?
Ya benim için hala hoş. Sen kendi arabaların parçalarını çalmak için el verirsen çalalım.
Nasıl?
Ha unutmadan sen arabaya celibdese taktığın zaman bana bir haber ver de dikiz aynasını getireyim sana. <laughs>
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.